Suudi Arabistan petrolden günde bir milyar dolar kazanarak ekonomik büyümesini dünyadaki çoğu ülkenin üzerine çıkarıyor. Ancak tüm bu gelirin ardında Suudi Arabistan'ın en zengin insanlarının öğrenmemizi istemedikleri birçok karanlık sırları var. İşte o karanlık sırlar. Suudi Arabistan, zenginliği ve petrol kaynaklarıyla dünya sahnesinde önemli bir yer tutuyor. Ülkenin milyarderleri bu devasa servetle birlikte sadece lüks yaşam tarzlarını değil, aynı zamanda perde arkasında dönen karmaşık ve karanlık ilişkileri de beraberinde getiriyor. Aslında Suudi Arabistanlı milyarderlerin dünyası geleneksel anlayışta güç, politika ve servetin birbirine sıkı sıkıya bağlı olduğu karmaşık bir yapı olarak öne çıkıyor. Suudi Arabistanlı milyarderlerin serveti büyük ölçüde petrol ve enerji sektörüne dayanıyor. Biraz önce de bahsettiğimiz gibi Suudi Arabistan dünya petrol rezervlerinin önemli bir kısmına sahip ve bu durum ülkenin ekonomik ve siyasi gücünün temelini oluşturuyor. Suudi Arabistanlı milyarderler de genellikle kraliyet ailesiyle bağlantılı ve devletin petrol gelirlerinden büyük paylar alıyorlar. Ancak bu servet sadece ekonomik bir güç değil, aynı zamanda siyasi bir araç olarak da kullanılıyor. Kraliyet ailesi milyarderlerin gücünü kendi kontrolü altında tutmak içinse bazı yöntemler kullanıyor. Bu yöntemler arasında milyarderlerin uluslararası yatırımlarının denetlenmesi, iç siyasette belirli roller verilmesi ve gerektiğinde servetlerinin yeniden dağıtılması gibi stratejiler yer alıyor. Bu durum milyarderlerin hem büyük bir servet sahibi olmasına hem de aynı zamanda Suudi Arabistan'ın otoriter yapısına sıkı sıkıya bağlı kalmalarına yol açıyor. Suudi Arabistanlı milyarderlerse servetlerini yalnızca ülke içinde değil, aynı zamanda uluslararası alanda da genişletiyorlar. Batı ülkelerindeki devasa gayrimenkul yatırımları, küresel finans piyasalarındaki etkileri ve teknoloji alanındaki yatırımları onların uluslararası arenada da önemli bir oyuncu olmasını sağlıyor. Ancak bu yatırımlar yalnızca ekonomik kazanç amacı gütmüyor. Milyarderler aynı zamanda bu yatırımları diplomatik ilişkileri güçlendirmek, uluslararası alanda nüfuzlarını artırmak ve Suudi Arabistan'ın küresel imajını iyileştirmek için de kullanıyorlar. Özellikle Batı dünyasında Suudi Arabistan'ın insan hakları sicili yüzünden oluşan olumsuz imajı düzeltmek için milyarderlerin başlattığı projeler ve yatırımlar onların uluslararası arenada daha güçlü bir konuma gelmelerini sağlıyor. Suudi Arabistanlı milyarderlerin dünyası ise son dönemde değişen küresel dinamikler ve Suudi Arabistan'ın ekonomik dönüşüm planları ile birlikte yeni bir döneme giriyor. Veliaht Prens Muhammed Bin Salman'ın başlattığı Vizyon iki bin otuz programı, Suudi Arabistan'ın ekonomisini petrol dışı sektörlere kaydırmayı ve ülkenin uluslararası alandaki imajını iyileştirmeyi hedefliyor.
Bu program yeni nesil milyarderlerin ortaya çıkmasına ve Suudi Arabistan'ın ekonomik yapısının yeniden şekillenmesine yol açacak. Yeni nesil milyarderler teknoloji, turizm, eğlence ve yenilenebilir enerji gibi sektörlerde yatırımlar yaparak Suudi Arabistan'ın gelecekteki ekonomik yapısında önemli bir rol oynayacak. Ancak bu yeni nesil milyarderlerin de önceki nesil gibi kraliyet ailesine bağlı kalıp kalmayacağı ve karanlık ilişkilerden uzak durup duramayacağı konusu Suudi Arabistan'ın gelecekteki siyasi ve ekonomik yapısını belirleyecek önemli faktörlerden biri olacak. Peki Suudi Arabistan'ın en zenginlerinin öğrenmenizi istemedikleri karanlık sırları neler? Öncelikle Suudi Arabistanlı milyarderlerin karanlık dünyası sadece ekonomik güç ve siyasi nüfuzla sınırlı değil. Bu milyarderler zaman zaman uluslararası suç örgütleri, kara para aklama operasyonları ve terörizm finansmanı gibi karanlık ilişkilerle de gündeme geliyorlar. Özellikle Batı ülkelerindeki istihbarat raporlarında Suudi milyarderlerin bu tür faaliyetlerle bağlantılı olabileceği yönündeki iddialar dünya kamuoyunda büyük yankı uyandırıyor. Bununla birlikte Suudi Arabistan'da basın özgürlüğünün sınırlı olması ve devletin bu tür iddialara karşı sert önlemler alması bu karanlık ilişkilerin detaylarının ortaya çıkmasını zorlaştırıyor. Milyarderlerin bu tür ilişkilerle bağlantılı olup olmadığı konusunda net bir bilgiye ulaşmak zor olsa da bu iddialar onların servetlerini ve etkilerini gölgeleyen önemli bir unsur olarak öne çıkıyor. Suudi Arabistanlı milyarderlerin en önemli özelliklerinden biri de kraliyet ailesiyle olan yakın ilişkileridir. Bu ilişkiler onlara büyük ekonomik avantajlar sağlarken aynı zamanda onların kraliyet ailesine bağlı kalmalarını da gerektiriyor. Ancak bu bağlılık zaman zaman iç çekişmelere ve güç mücadelelerine yol açıyor. Kraliyet ailesi içindeki farklı fraksiyonlar arasındaki rekabet, milyarderlerin pozisyonlarını ve servetlerini korumak için sürekli bir denge politikası gütmelerini gerektiriyor. Bu durum onların zaman zaman riskli kararlar almasına ve hatta servetlerini kaybetme tehlikesiyle karşı karşıya kalmasına neden olabiliyor. Milyarderlerin bu iç çekişmelerdeki rolleri Suudi Arabistan'daki güç dinamiklerinin ne kadar karmaşık ve kırılgan olduğunu gösteriyor. Peki Suudi Arabistan kraliyet ailesi nasıl yaşıyor? Suudi kraliyet ailesi denildiğinde akla ilk veliaht prens Muhammed bin Selman bin Abdülaziz El Suud gelecektir. Çünkü o çok büyük bir servete sahip. Bu büyük servetin kaynağı tabii ki de Suudi kralı olan babasından geliyor. Aslında Suudi Arabistan kraliyet ailesinin sakladığı karanlık sırlardan bahsedeceksek Muhammed bin Selman'dan bahsetmemiz yeterli olacaktır. Çünkü o evli ve üç çocuk sahibi olmasına rağmen adı birçok skandala karışmıştır.
Dünya basınında sık sık yaptığı çapkınlıklarla yer alan Bin Selman'ın çapkınlıklarına örnek verecek olursak ilk sırada Amerikan Başkanı Donald Trump'ın kızı Ivanka geliyor. Eski Amerika Başkanı Donald Trump'ın Beyaz Saray danışmanı Jared Kushner'la evli olan Ivanka aynı zamanda iki çocuk annesi. Özellikle Suudilerin ilgi odağında olan Ivanka, Suudi Arabistan Veliaht Prensi Muhammed Bin Selman'ın radarına takılmış. Selman'ın Ivanka'ya yapmış olduğu teklif ise tüm dünyayı şoka sokmuştur. Suudi Arabistan'ı babasıyla ve eşiyle ziyaret eden Ivanka, Veliaht Selman'ı çok etkilemiş ve Selman tüm bürokratik ve siyasi konuları bir kenara bırakarak Ivanka'ya geçmişte teklif ettiği yüz deveyi iki yüz deveye çıkarmıştır. Ivanka'nın harika bir adamın harika kızı olduğunu söyleyen Selman, ikimiz de büyük ailelerden geliyoruz ve ondan çocuk sahibi olmak istiyorum diyerek hislerini dile getirmiş. Ivanka ile sadece bir gece geçirmek için iki yüz deve teklif eden Selman'a Trump cephesinden ise henüz bir yanıt gelmemiş. Ivanka Trump'ın dışında Kim Kardashian'ı da beğenen ve bunu dile getirmekten çekinmeyen Bin Selman, Kim Kardashian'la alakalı şunları söylemiş. Kanye West ve şarkılarıyla ilgilenmiyorum ama karısı Kim Kardashian bir hazinedir. Bir partide bir geceliğine yanımda olursa kendilerine on milyon dolar ve daha üstünde para veririm teklifinde bulunmuş. Elbette bu yorum birçok kişi tarafından ciddi şekilde eleştirilmiştir. Ancak o dönemde Paper dergisine verdiği çıplak pozlarla gündemden düşmeyen Kim Kardashian, Suudi Arabistan Prensi tarafından bir gece için on milyon dolarlık teklifi kabul etmiş. Çapkınlığının yanında Muhammed Bin Selman'ın çok lüks bir yaşam tarzı olduğu söyleniyor. Mesela New York Times dergisinin rapor ettiği beş yüz milyon euroluk bir fiyatla Rus Vodkalı kahraman Yuri Shefler'dan Serene yatını satın almış. Gerçek bir tekne tutkunu olan Bin Selman'ın dört yüz kırk metrelik Serene model teknesi tek kelimeyle nefes kesici. Lüks teknelerin dışında diğer Suudi zenginler gibi lüks otomobillere de düşkün olan Selman'ın çok sayıda pahalı ve lüks otomobili olduğu biliniyor. Hatta altın kaplama otomobillerden oluşan bir koleksiyonu olduğu bile tahmin ediliyor. Ayrıca Suudi Veliaht Prens Selman, Fransa'da Paris yakınlarındaki on dördüncü Louis Şatosu'nu İtalyan ressam ve düşünür Leonardo da Vinci imzalı Salvatore Mundi adlı tabloyu satın alarak kısa bir süre zarfında hayal edilemeyecek kadar büyük servet sahibi olmuş. Dünyanın en zenginleri arasında olduğu düşünülen Veliaht Prens Bin Selman, çok lüks yaşam tarzı ve harcamalarıyla da dünyanın en zenginleri arasında olduğunu kanıtlıyor. Kamuoyunun geleneksel Suudi prens algısı, lüks içerisinde yaşayan, gösteriş ve lüks tutkunu Suudi ailesinin mensuplarıdır. Muhammed Bin Selman da bugüne kadar büyük ölçüde doğru olan bu algının en büyük temsilcilerinden birisidir.